Camille Lepage, yirmi altı yaşında genç kadın gazeteci. Üniversiteden foto muhabiri olarak mezuniyetinin ardından Mısır, Güney Sudan ve Orta Afrika Cumhuriyeti'nde çalışan Lepage, cesur ve korkusuz haberciliğiyle tanınıyordu. Çatışma bölgelerinden gönderdiği fotoğraf ve haberler The Guardian, Le Monde, The Washington Post ve B B C gibi dünyanın tanınmış gazete ve televizyonlarında yayınlandı. Gazeteciliğinin yanı sıra Af Örgütü ve Sınır Tanımayan Doktorlar gibi sivil yardım kuruluşlarında da yer alan Camille Lepage, iki bin on iki Temmuz'unda Güney Sudan'a yerleşti. beş milyon nüfuslu Orta Afrika Cumhuriyeti'nde Müslümanlardan oluşan Seleka ve Hristiyanların oluşturduğu Anti-Balaka militanları arasındaki şiddet olaylarını takip ediyordu. Lepage meslektaşları arasında şimdiye kadar iki yüz seksen iki bin kişinin evlerini terk ettiği, yetmiş sekiz bin kişinin ise ülke dışına çıktığı bu savaşa en yakın tanıklık eden gazeteci olarak da biliniyordu. Yaşananları objektifinden yansıtabilmek için uyarılara rağmen tehlikelerin üzerine korkusuzca gitti. En son Amada Gaza bölgesindeki yüz elli insanın Seleka tarafından katledildiği bir köye doğru motosikletiyle yola çıkan Lepage'ın cenazesi, öldürülmesinin üzerinden dört gün geçtikten sonra bir kamyonetin kasasında tesadüfen bulundu. Camille sadece gazetecilik yapmadı, insanların trajedilerine ortak oldu, hayatlarına dokundu. Ve fotoğraflarıyla acının öyküsünü anlatırken yaşamı ve her şeye rağmen gülümseyebilen yüzleri de unutmadı. Tıpkı kendi gülümseyişi gibi.
The way I would describe his work accessible for us, it was perfect.